İkon Garaj'dan herkese saygılar efendim. İl dışından bizim için gelen müşterimizin aracının tüm aksesuarlarını yapmış bulunmaktayız. Aracımıza başta akıllı bagaj montajı yaptık efendim. Ayak sensörlü. Üçüncü nesil. En ufak sıkıntı olmadan çalışmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi kendi orijinal yerine taktık yine. Plakalık ledlerimiz, geri vites ledlerimiz, ön farlarımız, ambiyans aydınlatmamız, orijinal cam rüzgarlıklarımız altı parça, iç ambiyansımız görmüş olduğunuz gibi. Aracımız daha on bir binde şu an. Gördüğünüz gibi. Aracına zarar vermeden montajlarımızı yapmaktayız. Aracımızın ön tarafını kapladık. Tüm farlarımızı led yaptık. Gündüz ledlerimizi aktif ettik. Akşamda yanıyor. Şu an kaput rüzgarlığımız. Müşterimize hayırlı olsun efendim. Aynı zamanda aracımıza cam modülü de taktık. Onu da göstereyim efendim nasıl çalıştığını. Aracımızı stop edelim. Camlarımızı açmak istersek üç kere açma tuşuna basıyoruz. Önce ön camlarımız açılıyor, sonra arka camlarımız açılıyor. Kapatmak istediğimizde isterseniz kendi kumandasından, isterseniz de buradaki orijinal kendi düğmesinden basabiliyorsunuz. Aynı zamanda havalandırma ve auto işlemlerini de yapıyor. Son olarak da efendim aracımıza koltuk kapılarımızı taktık. Tay tüyü çalışmaktayız. Gördüğünüz gibi birebir uyumlu. Airbaglerimizi kapatmaz. Lekesi kolay çıkar. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası belası olması dileğiyle inşallah.